Dünyada benim üretmiş olduğum multivitaminin benzeri yok. Diğer firmalar multivitamin üretirken ne yapıyor? Multivitamin mesela biz üretmişiz multivitamin içinde ne var bir bakalım. Kuşburnu ekstraktı, çemen ekstraktı, spirulina ekstraktı, moringa ekstraktı, Kore ginsengi, çentiyan, çoban çökerten, elarcin. Bunların hiçbirisi hiçbir firmanın ürününde yok. Ekstra. Çitre, B sekiz vitamini, E vitamini, B üç vitamini, E vitamini, B beş, D üç, K iki, B bir, sahil çamı ekstraktı, amino asitler, glutamin, lizin, sistein, lösin, orientin vesaire vesaire. Folik asit, biyotin, vitamin B on iki, selenyum. Tamam, şu aşağıda son saydığım vitaminler diğer firmalar da üretiyor. Ama bitki ekstraktı bizim koymuş olduğumuz şu ekstradan kuşburnu ekstraktı, çemen kan için, spirulina vitamin mineral enzim deposu, moringa vitamin mineral enzim deposu, Kore ginsengi, halsizlik, dermansızlık, yorgunluk için ginsenzoidler içerir. Ginsenzoidler sirtulin harekete geçirir. Zirtulin mitokondrini çalıştıran nikotin amid adenin dinükleotidi harekete geçirir. Mitokondri yani elli yaşındaki altmış yaşındaki adam yirmi yaşındaki gibi enerjik hale gelir. Bu nedenle ginseng halsizlik, dermansızlık, yorgunluk için, çentiyan iştahsızlık, halsizlik için, çoban çökerten halsizlik, dermansızlık, yorgunluk ve cinsel yetersizlik için ekstra güçlendiriyor.